Yok millet çizdiriyor ya. Doğ- Doğuştan çizdirmiş gibi. Gel buraya gel.
Baba ben değerli taş buldum.
Şuna bak kafayı yiyor. Aybars burada hepsi burada bak gel.
Ay yavrum nasıl korkuyor yapıyor.
Baba bak.
Nasıl yiyor kendini.
En küçük değerli taş buldum.
Tamam dikkat et bizi.
Beyaz.
Bizi.
Anneanne. Ben değerli taş buldum beyaz. Anneanne.
Buraya gel. Buraya gel.
Anneanne. Anneanne. Anneanne.
Kendim annem.
Bak değerli taş buldum beyaz.
Hayır.
Anne değerli taş bak elma.
Değil anneannem değil.
Bak beyaz.
Allah Allah.
Bak.